Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor lan bu? Öldürtecek kendini. Bir daha de öldürteceğim mi kendini? Çekilsene kenara.
Çok fazla gürültü yapıyorsunuz.
Sana ne, sen misin bu mahallenin zaptiyesi? Bak ya. Birader bela mı arıyorsun gecenin bu saatinde? Derdin ne?
Saat gecenin 2:30. Şu anda bir mahalledesiniz. Burada uyuyan insanlar var, hastaları var, bebekleri var. Bangır bangır müzik dinliyorsunuz arabada.
Ya uyansınlar, bize ne?
La havle ve la kuvvete.
Çekilsene lan yoldan. Dövdürtecek mi kendini?
Bak kardeş, benim hasta bir kızım var. Gürültüye de aşırı derecede hassasiyeti var. Şimdi uyanırsa ağlar. Ağlarsa da ben çok üzülürüm. Üzülünce de sinirlerim çok bozuluyor. Çatacak birini ararım. İşte çatacağım kişiler de siz oluyorsunuz.
Yok ya.
Uzmanlar da bunu hiç ama hiç tavsiye etmiyor.
Tamam bırak gitsinler, olay çıkmasın gece gece.
Bayan sen içeri geç, geliyorum ben şimdi hadi.
Tamam bırak gitsinler.
Hadi.
Ya hadi çok uzattın ya.
Sakin. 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 Bana sadece 2 dakika verin. Hemen geliyorum. Geliyorum. İyi geceler. Yahya Kemal Mahallesi İncir Sokağa bir ambulans gönderir misiniz lütfen? Evet. Şöyle ki burada 3 tane arkadaş var gençten. Feci şekilde dayak yemiş görünüyorlar. Evet. Birinin kafasından kan geliyor anladığım kadarıyla kafatası çatlamış. Diğerinin kolu kırılmış. Bir diğerinin de bacağı. Evet. Evet tamam. Fevkalade acınası görünüyorlar. Ama biraz acele olsun lütfen. Şimdi ölürler mi ölürler maazallah. Acayip tedirgin haldeyiz. Tamam. İyi geceler. Gel bakalım kardeş. Gel.
Abi sen nerelisin ya?
Kahramanmaraş.
Benim eniştemin dayısının patronu da Maraşlıydı.
Bak görüyor musun? Toprak çıktık. İnsan toprağını el kaldırmaz değil mi?
O zaman biz gidelim abi.
Lütfen.
Ne güzel anlaştınız konuşarak.
Buyurun bayan.
Peki sence bu salep mi yoksa sahlep mi?
H ile.